Sevgili konuklarımız, okulumuz Şehit Kubilay Er İmam Hatip Ortaokulu Kültür, Edebiyat ve Kütüphanecilik Kulübümüzün hazırladığı Bir Konu, Bir Konuk adlı söyleşi programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz okulumuz Fen Bilgisi Öğretmeni Sayın Hacer Karadeniz. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Sayın Hocam, öncelikle kısaca kendinizi bir tanıtır mısınız?
Ben Hacer Karadeniz, Ankaralıyım, doğma büyüme. Bütün eğitim hayatım orada geçti. 2012 Gazi Eğitim mezunuyum. 2013'ten beri Milli Eğitim'de görev yapmaktayım.
Evet.
Geçen yılda Amasya Üniversitesi yüksek lisansımı bitirdim. Fen Bilgisi eğitimi üzerine.
Tebrikler.
Halen 5 yıldır da hatta 6 yıl okulumuzda devam ediyoruz Fen Bilgisi derslerine.
Evet, teşekkürler hocam. Sayın Hocam, okulunuzda bir proje yürütüyorsunuz. Siz de bu projenin koordinatörüsünüz. Projeniz Erdem Projesi. Erdem Projesi'nin açılımı nedir? Neyi ifade eder? Kısaca biraz bahseder misiniz?
Hocam, Erdem Projesi Din Öğretimi Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen bir model. Eğitimde rehberlik ve destekleme modeli. Bizim projemizde Erdem 2021 kapsamında desteklenmeyi ve hibe desteği almayı hak kazandı.
Çok güzel.
Hatta 1108 proje başvurusunda 137 proje seçildi ve bu projeden bu 137 okuldan birisi de bizim okulumuz. Amasya'da da desteklenmeyi hak eden iki okuldan birisi.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler hocam.
Sayın Hocam, projenizin özel bir ismi var mıdır? Konusu nedir? Biraz da bundan bahseder misiniz?
Projemizin konusu bilimsel çalışmalar ve yenilikçi fikirler. İsmi de Üretmenin Keyfine Varıyoruz. Her etkinliğimizin sonunda çocuklarımız yeni bir şeyler ürettiği için ve hep beraber eğlenceli olacağını düşündüğümüz için üretmenin keyfine varıyoruz diye düşündük ismini.
İsmi de gerçekten çok güzelmiş. Üretmenin keyfine varıyoruz. Peki, teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Erdem Projesi'nin amacı nedir? Hedef kitlenizde kimler vardır?
Projemizin amacı öğrencilerimizin 21. yüzyıl becerilerine katkıda bulunmak. Hedef kitlemiz ise 100 öğrenci, okulumuzun öğretmenleri ve öğrencilerimizin velileri. Hedef kitlemiz oldukça geniş ve 9 ay boyunca sürecek bir proje. Çünkü 21. yüzyıl becerilerini geliştirmek, bu becerilere katkıda bulunmak birkaç ayda gerçekleşecek Bir faaliyetleri sonucu olabilen bir şey değil maalesef. Ve tek ayaklı bir şey değil. Bu becerinin gelişmesi için hem okul içi hem okul dışı hem öğretmen hem veli hep beraber katkıda bulunmak gerekiyor. Biz de o yüzden projemizi bu çerçevede planladık.
Evet. Peki Hacer Hanım, böylesine güzel bir projenin muhakkak paydaşları da, yani işbirliği yaptığınız kurum kuruluşları da vardır. Bunlardan bahseder misiniz biraz da?
Bu konuda müftülük, ilçe müftümüz zaten bizi her konuda destekliyor. Aynı şekilde yine belediyemizin hizmetlerinden faydalanıyoruz. Bazı sivil toplum kuruluşları yine destekliyor bizi. Halk Eğitim Merkezi tabii ki bizim paydaşlarımız arasında yer alıyor.
Evet. Peki Hacer Hanım, projeden beklentiler nelerdir? Bunu da biraz açar mısınız lütfen?
Projemizden beklentimiz, bizim etkinliklerimiz var. Örneğin ilk etkinliğimiz çocuklarımızın proje logosu tasarlamasıydı.
Evet.
Burada çocuklarımızın her öğrenci, katılan her öğrenciyle, grupla beraber logolar tasarladık. Çocuklarımızın bu etkinlik sonunda bir logo tasarlamasını bekliyoruz. Daha sonra robotik kodlama eğitimimiz oldu. Bundan sonra çocuklarımız 3 boyutlu tasarlama kullanarak, robotik eğitimi, kodlama eğitimi alarak ürünler üretmesini, teknolojik ürünler üretmesini bekliyoruz. Drama etkinliğimiz olacak. Çocuklarımızın hep beraber bir oyun sergilemesini, sahnede yine sahne ayarlayacağız, kostüm ayarlayacağız, oyun sergilemesini. Daha sonra STEM eğitimimiz var. STEM uçurtma şenliğimiz olacak. Çocuklarımızın uçurtma yaparak bir şenlik havasında bir şeyler üretmesini ve sergilemesini bekleyeceğiz. Sera hayvan barınağı farkındalık etkinliğimiz var. Sera ve hayvan barınağı yaparak. Çocuklarımızın bu etkinliklerden sonra da bir farkındalığının artmasını bekliyoruz. Ürünümüzün sonunda da yıl boyunca yaptıklarımızı bir sergileyip neler yaptık, neler üretebildik, neler hissettik, bir dergi ya da işte elektronik olabilir, basım dergisi olabilir, bir ürün olarak bütün yıl boyunca proje kapsamında yaptığımız etkinliklerin bulunduğu bir sonuç ürünü yapacağız yine öğrencilerimizle beraber.
Evet. Anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla çok heyecanlı, geniş yelpazesi olan, dolayısıyla hedef kitlesi geniş bir projeye benziyor. Bu projede size kolaylıklar diliyorum, ekibinize kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Güzel çalışmalar ortaya çıkacağına inancım tam. Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Bu güzel sohbet için değerli hocamız Hacer hocamıza teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Kültür, Edebiyat ve Kütüphanecilik Kulübümüzün hazırladığı Bir Konu, Bir Konuk programımız burada sona ermiştir. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.